Zümra nerelisin?
Bursa'yım.
Okula gidiyor musun Zümra?
Gidiyorum.
Zümra, yanaklarında bal mı var senin?
Sabah bal yediğim içindir.
Zümra nerelisin?
Bursa'yım.
Zümra, en sevdiğin yemek hangisi?
Tavuk şiş.
Ne?
Tavuk şiş.
Peki.
Zümra, geçen bize yapmış olduğun kek neyliydi?
Totalo.
Bir daha söyler misin? Duyamadım.
Totalo.
Zümra, bize bir anını anlatabilir misin?
Kapıyı kapattığında kediler de korkmuştu, Esra abla da korkmuştu.
Ne olmuştu mesela? Daha detaylı anlatabilir misin?
İkisi de korkmuştu.
En çok hangisi peki?
Hadi ya, en çok kim korktu? Esra abla mı yoksa kediler mi?
Esra abla.
<laughs> En sevdiğin hayvan hangisi?
At.
Bu sefer bir kedi olmaz mı?
Harika. Ben de en çok atları severim bu arada Zümra.
Ata bile bindim.
Kaç defa?
İki kere.
Wow, harika.
Peki bize tatolu kek yapar mısın? Ne zaman?
Yapayım. Malzemeler olduğunda.
Peki sen burayı sevdin mi Zümra?
Çok sevdim.
Ne kadar çok sevdin?
Çok.
Buraya geldiğin zaman seni en çok ne mutlu ediyor?
Kediler.
Kaç tane kedi var burada?
3.
İsimlerini biliyor musun?
Kral. Diğerlerinkini bilmiyorum ki.
En çok hangi oyun oynamayı seviyorsun?
Tilki oyunu. Böyle mesela birimiz tilki oluyor, biri oturuyor.
Evet.
Karşımıza oturuyor. Biz de ona diyoruz ki saat kaç diyor. Çok yaklaştığımızda saatin bozuldu. Karnım aç diyor, biz de kaçıyoruz. Rivaİstanbul'u çok seviyorum. Herkesi bekleyin.